Galatasaray, savunmada son dönemde yaşanan sorunlar ve her maç gol yeme sıkıntısı nedeniyle stoper transferi için harekete geçti. Sarı kırmızılı ekip, defansa hızlı bir takviye yapmayı hedefliyor. Milan Skriniar'dan istediği sonucu alamayan Galatasaray, rotasını Chelsea forması giyen 26 yaşındaki Axel Disasi'ye çevirdi. Galatasaray, Disasi'yi sezon sonuna kadar kiralamak istiyor. Bu doğrultuda Chelsea ile yapılan görüşmelerin sıklaştığı belirtiliyor. Teknik direktör Okan Buruk'un yakından takip ettiği bir diğer isim ise Brezilyalı bir savunmacı. Bu oyuncu için de girişimlere başlanacağı ifade ediliyor. Sarı Kırmızılılar ayrıca Lille'de forma giyen Alexandro'yu transfer listesine ekledi. Önceliği Disasi'ye veren Galatasaray, bu transfer gerçekleşmezse 25 yaşındaki Alexandro için adım atmayı planlıyor. Sol ayağını kullanan Brezilyalı oyuncu, aynı zamanda sol bek pozisyonunda da görev alabiliyor. Lille ile 2028 yılına kadar sözleşmesi bulunan başarılı stoper, sezon başından bu yana gözlem altında tutuluyor.